Aslında bu bellek bence Balvinder'deydi. Bunu yere Balvinder düşürdü herhalde, o da oradaydı.
Evet, olabilir.
Şimdi yakalanacağız bellek.
Neden bu kadar korkuyorsun ki? Rishi ile Lakshmi bunu nereden öğrenecek?
Ya öğrenirlerse ne yaparlar?
He?
Her şey biter.
Rishi, bu önemli bir kanıt ve ikimizin de aklanmasına yarayabilir.
Daha da önemlisi artık suçluyu biliyoruz Lakshmi.
Ne burada kalması? Sakın böyle hayallere kapılma Balvinder. Burada sürekli kalmanı istemiyorum. Burada sadece bir süre saklanabilirsin, tamam mı?
Ne oldu Rishi?
Rishi, burada ne işin var?
Malişka, bunu senden hiç beklemezdim.
Rishi...
Bunu yapacağını hiç düşünmedim. Sen o gün oteldeydin. Herkesle birlikte mutfaktaydın. Görüntüleri gördüm.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.